Hulusi abi çok sağlamdı. Siz yanında kaldınız. O da bizim Buca'daki kamplarımızda geldi kaldı. O zaman hususi ders yapıyordu özel, biz de dinliyorduk onun derslerini. Tabii doğrudan doğruya Hazreti Üstad'dan almış gibiydi. Çok farklıydı yani. Onun orada o dinlediğim şeyler çok farklıydı. Evet. Hiç nefsini karıştırmıyordu. Hiç enaniyetini işin içine sokmuyordu. Öyle mütevazi, emekli olmuş bir albay. Ama üstada bağlılığı, samimiyeti, vefası, sadakati hiç denecek gibi değildi.
Koltuğunun altına girerek derse getiriyorlardı efendim. Son zamanlarda o hale kadar devam etti derse.
Evet. Vefatından evvel ben işte hacca gittim, uğradım kendisine. O basit evin böyle o zemin katında böyle basit orada şey yaptı. Tabi üstadımızdan tevarüs eden baldan bir kaşık getirdi bana verdi. Düşünün ta o zamandan ona saygısı ve bana en büyük ikramı da o üstadın balından bir kaşık. Ben de hemen onu yedim yuttum. O bal yani. Yememiş onu, korumuş hep. Böyle işte aziz bildiği insanlara ikram etmiş. Evet, bütün bunlar çok anlamlı şeyler Mehmet Bey. Çok anlamlı şey. Ta o dönemden düşünün yani. 60'lı yıllarda vefat ederken balını da alıyor, saklıyor onu. Ta o güne kadar düşünün. 80 küsür yılında tanıdığı günden itibaren hiç vefasızlık yapmamış. Bütün bunları söylüyorum kendi adıma olsa bence iddia olur. Ama Hulusi.
O ziyaretinizde miydi? Yanıma niye uğramıyorsunuz diye zaten.
Evet, son ziyaretinde uğradım. Niye gelmiyorsun dedi. Dedim abi aranıyorum, ben size zarar veririm. Ne zararı dedi. Öyle yani umursamaz bir hali vardı. Evet, Abdülvahit abi de o şeyde Eskişehir'de, evet. Ben orada misafir kaldım.
Bir tane altın çıkardı, şey yaptı. Bana dedi, Üstad Hazretleri bu evde kaldı. Ayrılırken bu altını verdi bana kira gibi dedi. Ben de onu aldım, hep cüzdanımda sakladım o bir altını. Üstadımızın altını diye sakladım. Burada böyle hep o bir resmi, kapıyı açarken Üstad Hazretleri'nin resmi var. Her defasında onu öyle orada görünce her defasında öyle bir kurban olayım diyorum. Evet, öyle.